Ve buraya deneyeceğiz arkadaşlar. Telefonu ters tutuyorum sanırsam. Dur. Aa! Uçuyorum. Tekrar deniyoruz. Olmadı. Hayır. Kameraya koyamadım. Evet. Ya bu ne mi lan? Tövbe. Aa! Bu ne lan? Bu ne lan? Hele bir tane dönüşelim mi? Zaten görüyorsunuz benim karakteri böyle. La bir git. Şimdi postuna sıçtım, dur sen. Neyle kalkıyoruz la? Dur dur. Sen dur dur. Kaçıl. Geliyorum. Siktir git. Göte bak ya. Ha. Neyse. Buna gidelim. Bu neymiş?
Aa, Noel Baba. Noel Baba, Noel Baba. Bir tane versene. Ah, kamera düştü. Neyse. Görmeden hiçbir yeri. Böyle aldık geri. Noel Baba, Noel Baba. Versene bir tane Noel Baba. Bakalım. Bakalım nelere bu ne lan? Kara kedi var lan bu. What? Bu ne oğlum? What? What, böyle bir karakter yok oyunda ki. What the? What the? What the? Bu güzelmiş. Kaç tane lan? Evet. Ah, ha, tamam. Şöyle yapacağız. Bakalım ne olacak? Bir de şimdi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Evet, herkes Uğur böceğini seçiyor. Çok güzel. <laughs> Benim koşuşuma bak Allah'ım ya. Ben kiler miyim? Ne diyorum lan ben? Ben kiler miyim? Kiler miyim ben? Kiler. Buraya basarsam ne olur? Aa! Arkamdan şey geliyor, koş. Burada ne durursam ne yaparım? Zıplasam. Zıplasam. Hiçbir şey olmadı bana. Çok güzel. Joe güzel Joe. Ah! VIP alabilir miyim acaba? VIP kaç lira? Yuh! Oha! VIP'in oğlum paramı yiyorsunuz göt. Şerefsizlere bak. Aha, bunu kaç liraya alırım? Ya sen bir siktir git ha. Aa, Dora. Oha. Aa, Dora, hep Dora olmak istemiştim. Dora oldum. Dora. Doram. Başka diyeceğim bir şey yok. Bu ne oğlum? What? Bu ne? Bu mu bu? Ben şeyle devam edeceğim. Neredesin? Ben bununla devam edeceğim. Dora. Dot do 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 Dora. Dot do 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 Dora. Evet arkadaşlar. Dora'yla bir dakika. Arkadaşlar Dora'yla ilgili bir şey gördüm. Dora'nın aslında neyse söylemeyeyim şimdi. Yoksa gidemeyeceğim bir yere çünkü korkuyorum sonra. Diyemem.
Evet. Geçince söyleriz. Aynen kardeşim, sen böylesin aynen. Bir şeylere bakalım böyle. Aynen, gördük gördük. Çok gördük. VIP yazmış bir de şerefsiz kendine. Hepsi Dotto Dora. Dotto Dora diye dönüşünde Dora. Bir dakika. Aa! Sıkıştı. Bir daha bakalım şuraya. Şöyle. Aa, kamera. Kamera düşüyor. Şöyle he. Sonunda ya. Şöyle bakalım. Dotto Dora. Dotto Dora. Dora Dora. Dur. Göstermeyeceğim hangisi diye. Benim en çok sevdiğim bakayım. What? Dora ve uçtu. Ah kafam. Havada bile şey yapıyorum. Bakayım. Tamam seçtim ben sanırsam. Şöyle. Seçemedim. Aa, green. Green screen olmak istemiştim hep. Lan kamera düşüyor. Kamerayı tutamıyorum ki. Ya abi, green screen'e böyle yapılır mı? Yanlış anlamıyorsun değil mi? Tipime bak. Kusacağım. Aynından niye iki tane var? What? Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? <laughs> Dönüş geriden. Ben green screen olmaya devam edeceğim. Aynen, en çok 25 robot. Green 13. mü bu? What? Usey. Enter say. Vala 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 vala. Oh. O basalım olmuyor. Avatar. Ah! No! No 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 no. Kendi avatarıma olmak istemiyorum şu an. Evet. Çok güzel. Gitti gitti Dora. Dur. Ben oraya çıkayım, göstereceğim. Evet. Geldim. Şimdi hazır mıyız? Dun. Dun. What? What? La ben niye öldüm? Red ol değil miydi? Abi çok saçma. Ben niye öldüm az önce? Yeniden mi çıkacağım? Allah kahretsin. Düt dürüt dürü. Şimdi bu arkadaşı iteceğiz. Hazır mıyız? Dat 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 dat. Siktir git. Öldürdüm adamı. Neyse. Bu. Şimdi gidiyoruz. We are say Wee. Ha, çok güzel. Ve oraya gidiyorum. Düt dürüt dürüt dora. Aklımda kaldı şarkısı. Merhaba bayan, gider misiniz? Ben gideyim, böyle durayım ben. Bakalım burada ne olacak. Hazırız. Düt dürüt dürüt dora. Aa! Havada bile süzülüyorum. O başka kalmadım yer. Aha. Dur lan. Tüt dürüt dürüt dora. Düt dürüt dürüt dora. Ben buraya çıkayım. Şuraya çıkayım geleyim ben. Tabi sizin için bir saniye. Beni bir anda buraya ışınlattı lan. Lan. Beni buraya ışınlandı. Beni buraya ışınlattı. Allah Allah. Neyse biz bir gidelim. Squid Game. Tin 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 tin. 16. Ha tamam. Şimdi Squid Game oynayacağız sanırsam. La bitti mi bu adam mıydı oyun? Allah Allah. Şimdi 5 Robux alamam. 5 Robux. TL kaç TL acaba? 18 saniye kalmış. Daha demin 16 saniye var. Ne? Aa, kamera düştü. Çok kötü yere düştü. Evet. Parmağımı koydum. Düt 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 doğru. Neyse bunu öyle. Acaba Squid Game bebeği nasıl olacak? Ay senin cam oyununa başlarım ha. What the fuck? Ya abi. Ya abi şansıma nasıl ya? What? Okey abi. Abi abi vurma la. Abi vurma la. Abi vurma. Abi gözünü seveyim vurma da. Beni vurma la. Ben şimdi... Karın. Koşun. Koşun. Tin ti tin ti ti dora. Tüt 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 dora. Aa! Çok güzel abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yeniden oynayamıyorum, evet çok. Başka oyuna girdim, evet çok. Şaka karakteri değiştirdim geldim. Ben karakteri değiştiririm. Ben orada öyle, ben burada böyle. Karşı. Evet, böyleymiş. Bu bir ne işe yarıyor lan? Aa. 3 4. Aa, 4 oldum. Kaç saniye kaldı lan? 6 level çünkü oynamıştım. Dark Blue. Artık oynayabilir miyim? Başlayınca gösteririm ben size. Bye. Başladık. Evet. Şimdi başladı. Başlarız. Winner. Winner winner chicken. <laughs> I got it where I'm. Aç hadi. Aç. Sekme. Bu güzel abi. Hay senin. Ben daha basmadan gitti. Hayır. Hayır ya abi. No. Bak. Pink zaten ben üstünde duruyormuş. Dark pink ama diyor. Ananı. Hayır, ölemem, ölemem, ölemem. Çok güzel. Çok güzel abi. Purple. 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 Aa! Çok güzel. Burada küfür edip geliyoruz. Ananı bacını kızını teyze. Evet. Şu an gelmiş bulunmaktayız. Kazanan bu kişi, beynine senin o. Bu sefer de bu kazanmıştı. Diğeri bu, şimdi bu kazandı. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Yani benim için çok güzel bir oyun yani. Hay tüküreyim ben. Abi gözünüzü seveyim. Şöyle şunu seçin abi. Abi gözünüzü. Ne geldi lan? Ne geldi amık? What? Yellow. Eh. Uç, kafamda bir soru var. Acaba uçsam ne olur lan? Bravo, no, bravo, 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 bravo. Aa! Shit. Pink, pink. Pink. Selam aleyküm. Aa, düştü aşağı lan. Ne diyor? Ana. Dark green. Ananı. Ama renk de öyle gözükmüyor. Aa. Neyse, burada bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.